Fethiye'nin e,
Gündem Analiz'in bu haftaki konuğu hafriyatçı Taner Şahin'di. Şahin programda Necati Kanbur'un sorularına cevap verdi. Hafriyat sektörünün her zaman tepki gördüğünü ifade eden Taner Şahin, eski binaların yıkılarak yerine yenilerinin yapılması adına hafriyat sektörünün çok önemli bir rolü olduğunu anlattı.
Şimdi Necati Hocam, harfiyat sektörü dediğiniz zaman hep tepki görüyoruz. Nasıl tepki görüyoruz? Şimdi halk, atıyorum kamyonumuz geçiyor yoldan. Ya diyor ki işte bu kamyonun burada ne işi var? İşte bu kamyon burada ne yapıyor? Bu kepçe burada ne yapıyor? Aslında yapılaşmanın, yani özellikle yapılaşmanın inşaat sektöründe asıl temeli harfiyat. Şimdi harfiyat olmazsa inşaat olmaz. Harfiyat olmazsa bina olmaz. Harfiyat olmazsa altyapı olmaz. Biz aslında işin kökenindeyiz. Biz ne yapıyoruz? Eskiyi yıkıyoruz, indiriyoruz. Yerine güzelini yapıyoruz. Götürüyoruz, taşıyoruz. Burada tepki alıyoruz mu? Evet alıyoruz. Ya burada halkımız da haklı. İnsanlar da haklı. Yani bize burada tepki gösteriyorlar. Bize diyorlar ki işte şudur budur. Ama aslında memleketin pisliğini biz taşıyoruz.
evet.
Yani e, çöpüyle, harfiyatıyla, taşıyla, kumuyla, işte ne bileyim betonuyla, zıvasıyla, her şeyiyle aslında heykeli, heykeltıraşı biz dikiyoruz oraya. Biz yapıyoruz. Arkasından gelen arkadaşlar süslemesini yapıyor. Biz burada ama tepki görüyoruz. Doğrudur.
Evet.
Ama biz bunu projeli olarak yapamıyoruz. Yani yani şöyle e, tam e, oturtamıyoruz.
Projeli derken
Zamanında yapamıyoruz. Gecikmelerimiz oluyor. İnsanlara rahatsızlık da veriyoruz.
gürültü oluyor. En, en büyük şikayet gürültü ve trafikteki o kamyonların yol açtığı sıkışıklık.
Gürültü veriyoruz. Yani gürültü, trafik. Ama bizim Fethiye'mizde zaten genelde bir trafik sorunu da var. Trafik sorunumuz da var. Ama elimizden geldiği zaman <clears throat> kadarıyla biz Fethiye halkımıza zarar vermeden en güzelini, en güzelini yapabilmek için savaşıyoruz. Biz burada aslında memleketin pistini taşıyoruz.
Evet.
Götürüyoruz, açıyoruz ama bize burada ne çıkıyor karşımıza? Bürokrasi çıkıyor, kanunlar çıkıyor. Aslında bize orada daha iyi bir yardımcı olan olsa, bizim önümüzü açan olsa, yol gösteren olsa, biz bunu şu anda yaptığımız kendi açımızdan güzel dediğimiz, aslında belki Fethiye halkı için çirkindir, çirkin görebiliyordur ama bizim kendi açımızdan güzel gördüğümüz şey bürokrasi, kanunlar biraz daha bize yardımcı olsa <clears throat> biz eminiz ki Fethiye harfiyatçılar olarak biz bunu daha güzelini yapabiliriz.
Yol gösteren ya da.
Çok zor değil. Yani bize çok uzak değil. Biz bunu başarabiliriz, yapabiliriz. Daha güzelini yapabiliriz, daha iyisini yapabiliriz. Yani insanlara zarar vermeden, insanları rahatsız etmeden, ne bileyim tozdurmadan, gürültü yapmadan belki yapabiliriz biz bunu. Bu bize çok uzak değil.